Bir internet sitesinde verilen ilanda 2017 model dizel, muayenesi tam 1.4 motora sahip otomobile 42.500 lira isteniyordu sayın seyirciler. Modele göre fiyat oldukça uygundu ancak aracın fotoğraflarını gören nasıl yani demekten kendisini alamadı.
Böyle satılık ilanı görülmedi. Selde zarar gören demir yığınına dönen bu araca tam 42.500 lira istedi. Bursalı bir kullanıcı selde hasar gördüğünü iddia etti ve 2017 model dediği bu demir yığını için satılık ilanı verdi. Dikkatli bakıldığında bile otomobile benzemeyen aracın ilanında dizel olduğu belirtildi. Aracın plakalı ve ruhsatlı olduğu, muayenesinin yapıldığı bile yazıldı. Sadece iki tekerlek ve demir yığınından oluşan ilandaki araca 42.500 lira fiyat biçildi. Sosyal medyada da çok konuşulan ilan kısa süre sonra alışveriş platformundan kaldırıldı.